T R T'nin uluslararası dijital platformu tabii ilgiyle izlenen dizilerine bir yenisini ekliyor. Beklenen Mehdi isimli dizinin çekimleri için tarihi kent Şanlıurfa seçildi.
T R T'nin uluslararası dijital platformu Tabii yeni bir dizi için sete çıktı. Çekimlerin adresi ise Peygamberler Şehri Şanlıurfa. Başarılı yapımlarıyla Türkiye ve dünyada adından sıkça söz ettiren Tabii platformu yine iddialı bir dizi için gün sayıyor.
Beklenen Mehdi dizisinin Şanlıurfa'daki çekimleri devam ediyor. Tarihi Balıklıgöl platosunda kurulan setteki çekimler de vatandaşlar tarafından ilgiyle takip edildi.
Yapımcılığını İbrahim Elman'ın, yönetmenliğini Ayça Çiçek'in üstlendiği dizinin Şanlıurfa'daki çekimlerinin sekiz haftada tamamlanması planlanıyor.
Bilgi çağı veya dijital çağ olarak adlandırılan bu yüzyılda bir adam İslam coğrafyasını ve ardından tüm dünyayı derinden etkilese ve kendini Mehdi olarak tanımlasa neler yaşardık? Bu soru üzerinden yola çıktık diyebilirim.
Beklenen Mehdi dizisinin başrollerini Alperen Duymaz ve Su Burcu Yazgı Coşkun paylaşıyor.
İlk defa bu taraflara geliyorum ve gerçekten çok farklı bir dokusu var buranın ve senaryomuza da uyum sağladığı için e, oyuncuya da bir ekstra bir şey katıyor.
Beklenen Mehdi yani T R T Tabii'nin gerçekten çok güçlü projelerinden biri bence. Güçlü bir hikaye ve güçlü bir e, oyuncu kadrosuyla beraber çalışıyoruz.
on bölüm olarak planlanan Beklenen Mehdi yakında izleyiciyle buluşacak.
Efendim.